Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle Minecraft Survival görüyorsunuz. Brezilya'daki map'teyiz ve yanımda Mert var. Neredesin Mert? Mert.
Heh. Yanındayım.
Neredesin?
Solunun solunda.
Heh, tamam. Sağım oluyor yalnız o taraf.
15-14 presi olan Egles'in CSGO vereceğim.
Arkadaşlar bu arada geçen el bir Revent'i kestik. Çok mutluyuz.
Ve kanal <laughs> teliften kapandı.
Gel gel. Yürü oradan yürü.
Ne tarafa?
Ha, şu tarafa bak, arkandayım.
Adamın biri beni yumrukladı.
Bu tarafa. Şurada chest vardı yanlış, az önce yanlış görmediysem. Vardı burada az önce.
Üstünden geçmişsin.
Ne çıktı?
Aldım ben. Ulan dikkatsiz Gökhan. Neredesin?
Diğer tarafa gittim. Aşağı ineceğim.
Hacı sen niye hiçbir chest almadın?
Hacı chestler mi var?
İki tane aldım ben seni geçtiğin yolda.
Oha, görmemişim o zaman. Kılıcım var mı bana?
Stick'in var mı?
Stick yok işte. Kılıç var mı bana?
Stick olursan kılıcın olur.
Aa, tahta baltam var. Stick'im var. Gel.
Stick var mı? Stick?
Al.
Stick. Stick of the truth. Aa, stick.
Ne atı?
Hadi şeye, ortaya.
Yemeğin var mı?
Az var.
Bir, versene hani bir iki dolduran.
Dur bir.
Ben de bir ortayı kontrol edeyim o sırada. Belki bir şey unutmuşlardır. Genelde bir zırh falan unutuyorlar. Adam geliyor.
Al.
Adam geliyor.
Kılıç al, kılıç al çabuk. Take your kılıç.
Yemek... Buslatayım mı?
Lan ne yapıyorsun? Vuramadım. Taş kılıçlı.
Hacı lagda adam. Lan bana vuruyor.
Hacı ben de lagdayım <laughs> lan, sana vurdum. Lan.
Ölüyoruz.
Ortalık çok karıştı. <laughs> Lag var.
<laughs>
3 taş kılıç.
Ben kaçmaya çalışıyorum.
Lan ben adamı birini öldürdüm. Ama yanlışlıkla.
<laughs> Aa, adam kestim.
<laughs> Hacı ben yanlışlıkla adam kestim.
Hacı neredesin? <laughs>
Buradayım. İki kalp. <laughs> Hacı kes onu. Hiçbir şey yok.
Boost atabilir misin?
Hayır, çok uzaktayım. <laughs> Oha vurdu.
Dur dur, bu adamı alacağız pek.
Bota mı bineceksin? <laughs> Ben adamı çeviriyorum. Hacı adam bekliyor.
Ölmeyi bekliyor artık.
<laughs> Hacı arkadaşlık hediyesi verdi. Flint. Ay canım benim.
<laughs> O stick. Al şunu.
Stick of Truth. Bir tane daha iron kılıçlık şeyim var.
Al.
Malzemem var.
Adam geliyor.
Iron kılıçlık malzemem var.
Adam geliyor ama ben zehirlendim.
Nasıl?
Dur. Bekle, gitme adama.
Neden?
Benim 4 kalbim var, yardım edemem. O, lan ki o adam izin veriyor.
Adamı ben keseceğim. Neden izin veriyor? Adam ölmüyor. Ha.
Adam izin verdi, görmedim, dalmadı bile sana.
Hayır, beni kesiyordu adam. <laughs> Neredesin?
Kesin öyle.
Lan Crazy Gökhan. Gel ortaya gidelim. Sana iron kılıç yapacağım.
Tamam, atla arkama.
<laughs> Çok komik. Lan.
Belki atlanıyordur, bir denesene. Sağ tık yapmayı bir dene. Olmuyor. Yok, olmuyor. Hacı ben yarı yolda bırakıyorum.
Lan kıramadım bot.
Sen gelip alırsın.
Neden?
Al, ben sen niye bunu atmadım?
Lan bot gidiyor. Ya. Senin kanalına bot atacağım Gökhan.
<laughs> Ya git.
Senin bana bot attığın gibi ben de sana bot atacağım. Beklesene bir, ben armorum var mı diye bakacağım.
Bak vurma.
Yok. Lan oğlum envanterim dolu. Adam arkanda adamlar var. Pardon, sana geçirdim.
Dur dur.
Dal. Koş. Lan ne biçim ok atıyor. <laughs> Busla bari. Lan düzgün ok at.
Dur ben onu bota bindim, önüne çıkacağım.
Busla. Hacı adam karayı dolaşıyor. Bir tane vurdum.
Geliyorum.
Bir tane vurdum. Adam kendini yaktı.
Botla sonuz geliyor.
Adam kendini yaktı.
Botla sonuz geliyorum.
Kestim adamı. Iron kılıcı var adamın.
Helal be.
Gel.
Bana atsana.
Flint var. Var.
Bir de ayakkabı at.
Al iron kılıcı. Yay. Şundan. 8 tane demirim var. Gel şuraya, ortaya gel. Pantolon yapacağım kendime.
Hacı bana ayakkabı yap.
Attım. Demir ayakkabı mı istiyorum?
Altın.
Demir ayakkabım yok.
Yo at. O zaman bana demir ayakkabı yap.
Altın ayakkabı attım ben sana. Önce kendime pantolon yapmak zorundayım.
Öyle olsun Mert, satsın.
Daha çok armor veriyor. Demirin varsa sana yapabilirim. Bir tane demirim kaldı.
Bir tane var.
Lan adam var.
Ölme. Mert ölme, kaç.
Ölüyorum. Yarım kalp. Git kes adamı, git kes. Ya Gökhan. Hacı bu elde artık bana sattın deme.
Yok, hayır.
Bu elde sattın deme ya.
Git kes adamı. Ne yapıyorsun?
Bir saniye. Taktik yapıyorum.
Ağlayacağım şimdi. Best taktik ever. Adam senin yok olduğunu sanmıştır kesin. Adam benim itemleri kepçükledi. Hacı, ben solo SG gireceğim artık. Team SG'den fayda yok.
<laughs> Hadi alacağım adamı, alacağım.
Bir tane daha adam var ileride. Adam item atıyor. <laughs> Onu da kes, item atıyor. Hadi Gökhan, başarabilirsin. Olta molta çekme lan, taş kılıcı var adamın. <laughs> Korkak velet.
Ne?
Velet. Git kes adamı. <laughs> Olta spam.
<laughs>
<laughs>
Ya arkadaşım.
Hacı elbet oltası kırılacak. Kaçıyor. Oha. Adam ok prosu çıktı.
Lan.
Gökhan, kazanabilirsin hacı, farkındasın değil mi?
Heh. Neden?
Demir botluğu al. Benden düşen demir botu al. Kazanabilirsin. Hadi Gökhan, sana güveniyoruz. Haydi Gökhan.
Hacı bayağı bir ok yapacağım ortaya gidip de bana demir bot işte yok şu an.
Demir bot. Vardı bende.
Ama kendim yapabiliyorum.
Oğlum gel.
Ben ortaya gidince benim korusana, adam geliyorum diye.
Evet tamam. Tamam. Evet, acaba uzun uğraşlar sonucu video çıkabilecek mi?
<laughs> Aynen, belki çıkacak. Mükemmel bir oyun oldu.
O kadar kişi Cherry'nin dramı.
Sen beni koru.
Gelmiyor adam.
Ondan sonra şunu şöyle şöyle.
Rahat ol. Yakınında hiç kimse yok.
İki stack okum var.
What? What? Hiç kimse yok lan yakınında.
Tam. Ben kendime şeyler yaptım.
What? Diamond kılıç?
Aynen.
Şey yap, ayaklık.
Hacı bana adamları söyle. Ha doğru, onu unuttum. Adamların yerine söylesene.
Adamların yerini söyleyemem hacı.
Niye?
Çünkü çok abartı olur.
Ya söyle. Team SG'deyiz.
Ama ben ölüyüm. Bir tanesi, iki tanesi adanın dışlarında.
Ne? Ne?
Biri birine ihanet et.
Ve Mert baskın yedi beyler. Mert baskın yedi, gelir şimdi o.
Küçük gemiye gidiyor iki tane.
Burası değil mi küçük gemi?
İki kişi küçük gemiye gidiyor. Hayır, bir sürü küçük gemi var.
Ve daha açık konuşursan sevinirim.
Gökhan, hacı benim şu an işim var. 4 kişi kalmış.
Tamam. Mert baskın yedi, ben tek devam ederim. İki stack okumuz var, alırız bence adamları. Biriyle takım olursak.
İşimiz daha kolay olur. Belki adamlar craft yapmaya ortaya gitmiştir. Bakalım. Gitmişler mi? Evet. Neredesiniz? Neredesiniz ya? Gelin buraya. Deathmatch'i bekliyorlar onlar da. Tamam, biz de öyle yapalım. Takım olalım ya. Evet, mükemmel bir ok. <laughs> O deri sete bak. O Katniss. Güzel abi. Çok güzel. Mükemmel bir PvP örneğiydi kendisi. Evet arkadaşlar. Mükemmel, yani güzel videoda beraberdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Dur!
Hoşça kalın.
Dur! Hoşça kal.
Bye bye.